Tuzağa düşürdüler seni. Firdevs denen o kadın resmen avladı seni kızı için.
Baba, lütfen doğru konuş.
Bir de bebek çıktı şimdi başımıza.
Baba lütfen, Peyker arıyor. Ne olur sus lütfen.
Söyle, evlilik sözleşmesini imzalamazsa kesinlikle evlenmene izin vermiyorum. Söyle hadi.
Canım.
Neredesin Nihat? Niye yoksun ortalarda?
Düğün için koşturuyorum hayatım.
Otele de gitmemişsin.
Uzaktan kumandalı hallediyorum ben, merak etme. Canım, birkaç dakika sonra arayayım mı ben seni? Ya da işim biter bitmez geleyim bir göreyim seni, oldu mu?
Tamam.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Ne diyor? Vazgeçmenden mi korkmuşlar?
Baba yapma böyle. Adam gibi konuşmayacaksan bak şimdi çeker giderim.
O kız bu sözleşmeyi imzalamazsa defol git zaten. Seni evlatlıktan reddederim.
Nihat dur. Hilmi sakin ol sen de. Nihat oğlum bak biz Peyker'e karşı değiliz. Biliyorsun seviyorum ben.
Ben sevmiyorum. Değil mi ki bunu aptal yerine koydular? Değil mi ki bir de bebekle evlenmeye mecbur ettiler?
Öyle değil. Ben istedim. Engel oldum aldırmasına.
Seni bile inandırmışlar bak. O anası yok mu o anası?
Baba, baba.
Senin elini kolunu bağladılar, oturdun işte aşağı.
Bu imzalanırsa için rahat edecek mi? Bitecek mi bu patırtı ha? Düğüne gelecek misin?
Hele bir imzalasın göreyim ondan sonra.
Çok üstüne gidiyorsun.
Ne gitmeyeceğim be? O Firdevs karısı yesin yutsun diye mi kazandım ben onca parayı? Yedirir miyim zannediyorsun ona? Oğlun salak ama ben değilim. Heh, enayi yazmıyor burada.